Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte e, video C S bir duyuru yapmak istiyorum. E, ve bu duyuruda ne olacak? Kanalımız tam tamına yirmi iki abone olma oldu. E, ve gördüğünüz gibi bayağı bir video çekmişiz. Dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı video çekmişiz. Ee, ve bu videoyu koymadan tamam, neyse, fazla saçmalamadan açıkçası arkadaşlar, burada en çok beğenilen seri Oyun G G Skyblock, ama Skyblock bundan sonra gelemeyecek arkadaşlar. Çünkü e, bildiğiniz gibi desem Skyblock beklemeyin, çünkü banabilirim. Ya ban yedim daha doğrusu, ban yedim alabilirim demeyeyim de. Ve bu arada bildirim, videoda bildirim istiyor. Video olmasa gelmez, neyse. Videoya bakın arkadaşlar. Ben sizi tutmayayım. İyi seyirler. Selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ve bu bölümde ne yapacağız? Bir savaş atıp, kısa olacak bu bölüm. Bir savaş atıp ee, şey alacağız. Ee, neydi ya? Bir dakika. İlk yayını alacağız arkadaşlar. Ve bu arada bilmiyorum var mıydınız? Yani en son videoda böyle miydi bilmiyorum ama Köy Bina dokuza geçtik. Ee, böyleyse de bir düzen yaptım. Ve başka ne yaptım? Ha, bir X yayını aldım. Ee, laboratuvar aldım. Ee, kışlayı bastım. Ve arkadaşlar yeni bir klan kurdum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düzenle de açıklama yazıyor. Klana beni takip eden arkadaşlar gelebilir. Herkes ailemdir bu klanda. Saygı ve sevgi önemli. Artı kırk herkes gelebilir. Yani herkes dediğim artı kırk herkes. Klana davet atmanız yeterlidir. Ben alacaktırım. Alacağım yani. Alırım yani. Ee, öyle işte. Neyse hemen şöyle klan ayarlarını güncelle. Ve burada da ilk işim şunu basmak olacak. Başka. Tamam. Ve hastayım yine. Hala hastayım. Bu video hangi gün gelebilir?
Ya cuma gelecek ya da perşembe gelecek. Ve uzun zamandır video çekiyor muyum bilmiyorum. Hangisini önce atarım. Bundan önce Skywars çekmiş olabilirim. Aynen, bundan önce bir Skywars çektim. Onu söyleyeyim. Ve ben daha önceki adama niye dalmadıysam. Hiç bakmadım. Dikkat etmedim. Gerçi bu askerlerle içeri giremem. Hoba. Şimdiki fazla da videoyu uzatmadan geldi adamın biri. Ve arkadaşlar ee, ne diyeceğim? Kanalıma abone olursanız bayağı mutlu olurum arkadaşlar. Ee, bu sıralarda video gelmiyor. Okullar başladı biliyorsunuz. Video çekemiyorum. Ama yani gelecek. Bir de çekecek. Zaten okulların başlamasıyla alakası yok da. Çek video bulamıyorum. Arkadaşlar bu videonun altına herkes istediğini yazsın. Onu ben çekeceğim. Çünkü çekecek video yok. Minecraft'ta I P yazarsınız. Veya söylersiniz bunu çekin dersiniz. Ben onu niye attım oraya bilmiyorum. Neyse onu hücum basalım. Orada da bir şey var. Tamam. Bir şekilde hallettik elemanı. Alalım. Bir yıldız alalım bari. Askerlerimiz arttı. Yıldız almaya gidelim. Üç aldı. Neyse kapıyı basalım. Hepsini attım. Gerçi fark etmedi. Yıldız alamadık ama. Neyse arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Bunun... Neyse. Kısa dediğim zaten. Çekecek video bulamıyorum. Bunu tanıttım. Ve bu sırada da Clash Royale'e el, el attık. Şöyle. Nereye? Şu toplayıcının yerini alacağız. Tamam. Süper bir şekilde onu da hallettik. X yayını aradan çıkarttık. X yayında da bir gün kaldı. Dediğim gibi klana gelin arkadaşlar. Bu bir klan tanıtım videosu. üç kişi şu an. Ee, Klana gelirseniz bakın burada iki gün on altı saat sonra tüm isteklerinizi yerinize getireceğim. Benden büyük arkadaşlar, yani level'ı benden yüksek olan arkadaşlar da gelebilir. Eğer isterseniz. Ee, istediğiniz asker falan olursa yazacağım. Ee, şuraya da bakalım. Evet. Bu bir klan tanıtım ve e, X yayını aldık falan filan, bir savaş attık. Ne klan tanıtımı oldu. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz de like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.